Selamlar millet. Bugün Counter-Strike 2'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben iyiyim. Son videoların altında yorumlar gördüm. İşte Counter-Strike çeksene gibisinden. Tekrardan hype oluyor vesaire. Ben dedim oynayalım. Arada bir de giriyordum. Kendime güveniyorum. Oyunu sık oynamasam da aim'ime güveniyorum kısacası. <laughs> Hadi bakalım. Evet, eskiden envanter de vardı. Bayağı güzel bir envanterim de vardı. Şu an ekmek bıçağıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer bu videoya like atarsanız, bu video izlenirse ben daha fazlasını getireceğim. Daha fazlasını getirdiğim zaman da büyük ihtimalle güzel bir bıçağım, silah vesaire olur diye düşünüyorum. Haberiniz olsun. Eskisi gibi çekilişler de yapabiliriz. Bir nade. Oo. Oğlum o kadar da içime de atma lan. Şöyle bombalar atıyordum. Bam. Sight yok. Nice. Oo. Arada bir girdiğimde arkadaşlarımla Premier giriyorum. Karşıya da bizim takımda sürekli 22-23K falan geliyor ama ben ilk 10 oyunumu bitirmedim. Eğer isterseniz videoların devamını Premier oynayacağım. Premier kasacağım. Olmadı Faceit'te kasılabilir tabi. Ama Faceit hiç kasmadım. Karşıda böyle bir garip shotlar dönüyor. Başladım hemen daha dakika bir gol bir. Hile mi falan filan. Tabi insanı paranoyak ediyor CS. Oo. Oo! Aman tanrım. Bu arada abone değilseniz abone olmayı da unutmayın kanala. Eğer daha fazla video görmek istiyorsanız genelde Fortnite videoları atıyorum. CS de atıyorum. Valorant bile atabilirim. Hepsini özledim. Bayağıdır oyun oynamıyorum. Oyunları bırakmıştım. Geri dönünce böyle bir hepsini oynamak istiyorum açıkçası. Ama sen benim öyle değil, öyle değil bak böyle. CS2'nin CS1'den daha çok sevdiğim, hatta en çok sevdiğim yanı oyunların daha kısa olması gerçekten çok güzel. Normalde 30 round oynuyorduk gerçekten. Oy, bu da güzel, bu da güzel. Ben garip oynuyorum bence oyunları ya. Böyle hani kolay şatlar yok, zor şatlar yalan gidiyor falan böyle. Karışık. Karışık duygular içerisindeyim. Nice. Hiçbir şey değişmemiş. Hiçbir şey kaybetmemişim. Çok önüme geçiyorlar ya. Herkes birbirinin önüne çok geçiyor. Bro, can you let me peek? Please? Nice. Hemen bir flame'imizi atalım. Atmazsak olmaz. Güzel. Nice. Nice. Yine bir şekilde MVP oldum. Adamlar B'ye girmiş. Ben hala A'da koşuşturmaca. Keyifli keyifli. Gerçekten keyifli. Arada Fortnite'ı salmak lazım.
Profil fotoğrafım nasıl? Tam trip değil mi? Karanlıktan adam çıkıyor. Ben ilk gördüğümde korkmuştum. O yüzden de aldım hemen. Nice. Oo. Oo, vuracak beni ya. Vurmadı, güzel. Oo! Long gelme. 10'a 2 gidiyorum. Muah, perfect. Donuma kadar satmışım gerçekten. CS eşyalarında. Mükemmel. Long'da galiba. Neyse, sola bakasım geldi. Ah be oğlum. Yürüyemedim, yürüdüm sanıyorum. Neyse. Neyse. Güzel vurdu. Where are you looking? Hello? Nereye bakıyorsun oğlum? Biraz konuşan bir takım gelseydi daha güzel olabilirdi. Bak her şey değişti. Şuradaki futbol topu değişmez. Buranın kuralı vardır falan. Zort. Hadi futbol topu orada kalsın, nostalji Dust 2 falan ama oyunun ana mekaniklerinin anasını ağlatalım demiş Valve. Shoulder peek diye bir şey kalmadı artık mesela. Yani şöyle yaptığınız zaman şurada mesela tüm gövde gözüküyor adama. Karşı takımdakilere. Bayağı garip. Ah be! Bu oyun biraz sıkıntıya düşebilir gibi. Öyle bir his verdi bana niyeyse. Şey yaptı. Oo, nice, nice. Bence adam direkt en sağda duvarda yapışık. Aa, NT, NT. Oo baby. Oraya koyduğum zaman omzumu tak tak, anlatabiliyor muyum? Hani tak tak. Crime. Hile dedi bizim adama. Adam kesinlikle hile değil. Ah be ya, bu ben hep beni öldürüyor ya. Neyse şu adamı izleyelim bakalım, hile mi gerçekten? Dikkat etmedim ben. Yani gövdesine kilitleniyor gibi bir şey gördüm. Bir tuşa basıyor, cross'u kilitleniyor, sonra kendi ateş ediyor gibi sanki. Tam trigger değil. Dur bakayım.
One side.
Enti.
Fuck.
Ay bu şarkı, bunu hiç sevmiyorum. Bu şarkıyı duymak istemiyorum Allah aşkına. CS2'de bile aynı şarkı. Hiçbir şey değişmemiş. 1 vs 4 kazandı diye hile diyor. Hile bir şey göremedim. Ama bir ara böyle birinin üstüne kilitlendi gibi oldu.
One under.
Oh,
O
middle.
bize hile deyip attığı vuruşlara bak. Nasıl yani? Çok mu sinirlendi, bu da mı hile açtı? 1 vs 4 attı diye adama hile dedi. Kendisi 1 vs 5 atıyor şu an. Nice. Gerçekten bir yer ele gidecek diye çok korktum. Biraz SSG zamanı o zaman. O ne oğlum? Lower. Ah be oğlum, o da headshot'tı ya. Two mid, two mid, two mid. Nice. O zaman zamanı geldi. Aa, bende Desert şey varmış. Deagle skin'i varmış. Ben niye T'deyken yoktu. Al, her şey senin olsun. Al ya. Hayır. Aa. Ben de mi hileyim yoksa? Yok, hileyi açıyor. Ya ama yani. Birden gel. I dinked him. Longa yürüdü adam. Arkanda var. Şarkılar sakin. Kazanmamız lazım. Guys, speak more please. Aa, hepimiz aynı skiniz. Bir tane FBI var aramızda, geri kalan CIA. Nice. Bakalım yine yalandan. Ayıp olmasın. Kimse yok.
Coming short.
Bayağı kötü çıktım adamın karşısına da neyse yine vurduk. Ya Free Fire atıyor. Hayır ya. 19'da kaldık mı? Kim AFK oğlum? Nice.
Güzel başladı. Sonra bir düşüş oldu ama oyunu bir bitirelim artık. Hadi bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, videonun yorum kısmında hangi oyun modunu oynamalıyım? Harita rekabetçi mi yoksa Premier mi, Faceit mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ayrıca tek mi gireyim, 5 kişi mi girelim? Solo mu, yani duo mu, nasıl gireyim? Yani 5 kişi bulabilir miyim bilmiyorum ama yorumlara yazarsanız ne tür CS videoları görmek istediğinizi çok mutlu olurum. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Peace.